Ürün bizim elimizde, hamur bizde. İstediğimiz gibi eklemeler çıkartabiliriz.
Hicran Başkanımız, Kentsel Dönüşüm Başkan Yardımcımız.
İyi biliyorsunuz. Bunu en iyi hatırlarsınız. Hepimiz biliyoruz ki Teknofest başardı ve Türkiye'nin savunma sanayi altyapısının gelişmesinde çok büyük bir etken oldu. Biz de Kentfest'le Allah izin verirse ve hep beraber, hep birlikte ülkemizdeki hem şehircilik altyapımızın geliştirilmesi, hem bu çalışmaların etkin bir şekilde yönetilmesi, hem kentsel dönüşüm hem akıllı şehirler hem de iklim değişikliği anlamında ülkemizin afetlere çok açık bir ülke olmasından dolayı bunlara ciddi olarak önem vermeye çalışmamız bizleri istediğimiz seviyeye getireceğini düşünüyoruz. O yüzden biz de küçük de olsa Kentsel Dönüşüm ve Şehircilik Vakfı olarak ve aynı zamanda tabii şehirlerde yaptığımız zirve olarak burada Kayseri Büyükşehir Belediye Daire Başkanımız da burada aynı zamanda Kentsel Dönüşüm Daire Başkanımız. En son onlarla bu çalışmayı gerçekleştirdik. 18 şehir zirvesi, inşallah iki şehir zirvemiz daha yolda. Dolayısıyla İstanbul'da da Kentfest'i yaparak bu yolumuza hep birlikte devam etmek istiyoruz. Daha önce, Kentfest'ten önce her yönüyle kentsel dönüşüm kongreleri olarak bunlar düzenleniyordu. Fakat tabii işin sadece kentsel dönüşüm boyutunun olmadığını ve dolayısıyla işin akıllı şehirler ve iklim değişikliği boyutlarının da olduğunu düşünerek Kentfest markasıyla ve festivaliyle bu işe devam etmeye karar verdik. Ve bu anlamda da tüm kurumlarla iletişime geçerek bizi desteklemeleri yönünde ve bizimle birlikte nasıl hareket edebileceğimiz yönünde çalışmalarımızı başlattık. Kolay değildi, dediğim gibi 3 yıldır bu işi Çalışıyoruz çünkü bütçesiyle şeyiyle. Bir taraftan 5 üniversitemiz şehir için çok teşekkür ediyorum. Çok fazla sözü uzatmadan tekrar Pınar Hanım'a sözü veriyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz efendim.
Doktor Haldun Ersen'i dinledik efendim.
Değerli hocalarım, kıymetli katılımcılar, sizleri kurumum ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Bu önemli etkinliği düzenleyen Kentsel Dönüşüm ve Şehircilik Vakfı'na da hem bu önemli etkinliği düzenlediklerinden ötürü hem de bu nazik davetlerinden dolayı teşekkürlerimi ve takdirlerimi sunuyorum. Değerli katılımcılar, iklim değişikliği hepimizin bildiği üzere ülkemizde ve dünyada gündemin en üst sıralarında yer alan küresel bir kriz haline geldi. Ne yazık ki her yıl sıklık ve şiddeti gitgide artan afetlerle hem dünyada hem ülkemizde karşı karşıya kalıyoruz ve bunun sonucu olarak da çevresel, ekonomik ve sosyal kayıp ve zararlarla yüzleşiyoruz. Tüketiliyor. Dolayısıyla aslında sorunun ana unsuru şehirler. İklim krizinden bahsederken, sera gazı emisyonları açısından bahsederken ama iklim değişikliğinin etkilerine uyum bahsetmek isterim. Yerelde tabii iklim açısından ve diğer taraftan
Bir şehrin değil, bir ülkenin kaderini de belirlemektedir. Ancak bu yönlü bir dönüşüm strateji geliştirdik. Yarısı bizden kampanya mesai arkadaşlarımız ile milletimizin de desteğini arkamıza alarak çalışmalarımızı
Profesör Doktor İbrahim Baz Beyefendi hoş geldiler, şeref verdiler sahnemize.
Bunu nasıl çözdünüz?
Tabii bizde de benzer sorunlar, imkanlar sunmak lazım. Bursa ve İstanbul'un şartları farklı. İşte yarısı bizden finansman desteği gibi. İşte Bursa'da bizimki de böyle olsun diye kendilerinden talep geliyor bize. Teşekkür ederim.
Evet İbrahim Hocam, kapatmak ister misiniz oturumu?
Her iki değerli başkanlarımıza katkılarından dolayı.
Uygulamaları ve çevresel sürdürülebilirlik. Her biri geleceğin kentlerinin temel yapı taşları. Evet, iklim değişikliği ve sıfır atık proje uygulama ödüllerinin ilk alt kategorisi. En iyi iklim değişikliği ve sıfır atık uygulamaları yapan belediye ödülü Erzurum Büyükşehir Belediyesi. Karbon salımı azaltma projesi geliştiren belediyemiz Bursa Büyükşehir Belediyesi adına bu ödülü takdim almak üzere. Hoş geldiler, şeref verdiler. Sayın Mustafa Bozbey, Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanı ve aynı zamanda Marmara Belediyeler Birliği Başkanı Sayın Mustafa Bozbey ekibiyle birlikte en iyi akıllı şehir coğrafi bilgi sistemleri geliştiren ve veri entegrasyonu yapan belediye ödülünü kucaklıyorlar efendim. Minnettarız. Önemli bir yol göstericilik taşıyor. Katkıları için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Kentsev'e teşekkür ediyorum. Jüriye teşekkür ediyorum. Tabii Kentfest bugün yine çalışmalar devam edecek. Örnek projeler biraz önce dinledik, dinlemeye devam edeceğiz. Aldığımız ödül vasıtasıyla ben arkadaşlarımı da kutluyorum. Hem örnek projeleri takip eden, aynı zamanda da kendi yaptığımız örnek uygulamaları da belediyelerle paylaşan bir anlayıştayız. Emeği geçen herkesi kutluyorum. Kentsel dönüşümden şöyle bir cümle ilave etmek istiyorum. Bütüncül planlama ve parçacıl uygulamaya geçmemiz lazım. Bunu yapmak zorundayız. Aksi takdirde kentlerimizin, biraz önce sevgili İbrahim Hocam çok üzerine basa basa söyledi. O önemsediğim bir kelimeydi. Bizler kentsel dönüşüm yapmalıyız. Kentsel yenileme değil, kentsel yenileme, binaları yeniliyoruz. Ama dönüşüm insanla başlar, insanla biter. İnsanı baz alan, insanı başlangıçta ve sonuçta mutlu eden, huzurlu eden bir kentsel dönüşüm sistemini mutlak oturtmamız gerekiyor. Tekrar emeklerinize sağlık. Teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki örnek projeler hepimize yol gösterici olacaktır diyorum. Tekrar kutluyorum sizleri. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey. Evet ve Akıllı Şehir Proje Uygulamaları Ödülleri.